Hepiniz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Me, yanımda Me, evet arkadaşlar, bugün Good Tycoon oynuyoruz. Yanımda Mert var. Mert.
Evet arkadaşlar, bugün Good'dan giriyoruz.
Evet. Mert.
Tekrar aşağı olmamış arkadaşlar.
Mert doğa oldu. Ben şimşek oldum. Daha başlamamışım. Param kaçtı? Hiç bakmadım yani. Tycoon'a baş. Para sıfır tabii ki. Hemen şöyle parayı arttırmak için tuşa basıyoruz. Eğer böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like gelirse böyle Tycoon videolarının devamı gelecek.
Ben daha ilk geldiğim için
Evet.
like
Evet, misafir olarak Mert geldi yanıma arkadaşlar. La tamam anladık ya. Aa, adam kılıç almış geliyor. Oğlum ya şimdi halledeceğim, bekle. Dur şu adam oyuna yeni başladığımızı sanıyor ama biz oyunun prosuyuz kardeş. Sıç. Koruma kalkanı mı alsam acaba Mert'e? Heh. Mert. Adam hava atıyor. Şimdi ben bu adamı ne yapmam lazım? Bekle. Kılıcım yok. Şu kılıcı bir alayım ben.
Aga şimşek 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 onu.
Dur mekana geçeceğim ben. Şimşek mi yapıyor? Şimşek mi hallediyor onu?
Evet. Neyse.
Oha.
Evet arkadaşlar. Garip başladık videoya ama neyse.
Evet. Videoda direkt öldük zaten. Aa, Toy koy. Aa, kardeş. Selamünaleyküm. La bu sana saldırıyor niye? Yine bir şey istiyor ama. Bakalım paramız kaç? dört yüz beş yüz. Evet şu tay şu Tycoon bitireyim, direkt duvar koyup silah alacağım.
Çok sıkıldım. Bu ne ya? Bu ne? Sıkıldım mı?
Oğlum.
Aa, çok güçlü.
Güçlü mü ki? Duvar bir. İki.
Tamam.
Kanka.
Sizden bir isteğim var. Size daha doğrusu
Evet ne isteğin var?
herkes istiyorsa ne
Bak. Tycoon daha kolaymış lan. bin beş yüz.
yorum
Bu, bu oyunu bitireceğiz. Her şeyi göstereceğiz. Kanka benim mekana gel.
La. Dur. Bir kapı. Ya kanka şu adam yüzünden oynayasın gelmiyor. Dur. Ben bir her şeyi yapayım, bekle. Kapıyı falan koyayım. Nerede? Oğlum ya ben direkt üst kata çıkacağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Bu arada
Oğlum banlayalım. Sen banla. Adam oyunu oynatmıyor ki yani. Tamam. Ben dropper'ı bitirdim. Baya para artıyor. Şimdi üst katları da koyacağım. Direkt sadece duvar yapacağım ya. Çıldırttı adam. Koy merdiveni. İkinci kat bin beş yüz.
ne yapıyorsunuz?
Kanka ben bir kılıcı alayım, göstereceğim onları. Bekle şimdi. Bekle. Şu video beş like bir gelsin. Like atsınlar onlar bir. Şimdi duvarları koy. Bekle. Direkt sadece duvar koyacağım. Dropper'a falan başlamayacağım. Adam kılıcı almış saldırıyor. Mert. Mert. La konuşmuyor ya. Neren? Ne oluyor bu? Mert. Neyse. Hadi be. Mert yuh. Yuh bu çocuk bunları nasıl aldı? Kardeş nasıl aldın sen? Oo. He anladım. Tamam. Şimdi buradan aldı. Işık büyüsü. La bak. Şu kılıcı bir alalım. Mert. Bekleyin arkadaşlar. Paranın atmasını bek. Mert bir şey yapıyor ama. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yapacağım. Para artmıyor. Aga T. Telefona tamam yazalım. Telefon kapandı herhalde. Tamam yazdım. Telefon kapandı. Yapacak bir şey yok. Videoya telefonla giriyoruz. Harbi lan nerede? Duvarları koy. Beş bine duvar yok. Mert.
Ne oldu lan? Hah, bağlanıyor. Mert.
Arkadaşlar.
Evet, alt. Kanka param altı bin. Videoda altı dakika oldu.
Nasıl? Ne kadar az veriyor bak diyor sana.
Kanka bir de benim kıl. Ben de kılıcı deneyebilir miyim?
Aga tek atıyor tek.
Hadi lan. Kanka benim tipim iyice yeşil oluyor. Niye?
Zehir tıpanı bu çünkü. Şimdi senin kapını bekliyor.
Aha, sıçtım.
Arkadaş olmak istiyor sen.
Kanka.
Adamı kırmayacaktın.
Kanka gel gel ya. Bir şey yapamaz, gel. Arkadaşlar hiç.
Şimdi aç kapıyı.
Açtım.
Bak şimdi oh, ne güzel.
Bak, bak iyice kanka iyice zombiye dönüştüm. Bir daha atma oktan ya.
Kanka
Hı hı.
zehir tıpanı zehir attı sana.
Ulan iyice tipim esmerleşiyor. Buraya reset mi çeksem acaba? Bir öldüreyim kendimi. Ay!
Kanka dur, şu zehir tıpanı
Tam reset çekeceğim.
çok veriyor. Kanka şimşekle arkadaş ol demiştim. Adam geldi tekrar. Rüzgar geldi, rüzgar. Rüzgar öldürdü beni. Ay ben öldürdüm onu.
Hı hı.
Çok iyi vurdum be. Şak diye geçirdim var ya.
İyice duvarlar.
Şak diye.
Mert.
Kanka özür dilerim.
Mert onu elinden çeksen diyorum. Bak bozulmayak sonra bak bununla.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı çıkmam lazım benim bu mekandan.
Tamam bekle. Ben seni daha hızlı yollayacağım.
Sen zombiye dönüşüyorsun iyice. Kanka yemin ederim vurmadım sana ya. Sen değil anında ölüyorsun bak. Ben dokunmadım bile ya.
Kanka sen... Dur bekle, kapıyı açacağım.
Dokununca anında ölüyor.
Bekle kapıyı açayım. Açtım. Aa, ben seni daha... Kanka ben kapıdan yollamadım. Seni daha hızlı yolladım. Uçakla gönderdim seni.
Ya arkadaşlar. O küçük.
Ama kanka ne yapayım, daha hızlı yolladım seni yani. Hiç gitmene uğraşmadın. Daha hızlı yollandı. Yok.
Bak ya soktu, soktu resmen.
elli bin. Bu üç katlı olacaktı. Video sekiz dokuz dakika oldu. Ve dokuz dakikada yaptıklarımız kötü.
Tamam.
Hadi bak bak olmaz.
Hı hı. Tabii ki. Acaba paranın bitmesi için beklesem mi? Tam beş K var. beş K'nın hepsini de bitiriyorum. Piu, bitti. <laughs> Evet harika.
Ben seni dövmeyi çok sevdim ya.
Değil mi? Ama bir daha yenemeyeceğim kanka.
Kanka kapıyı mekandan geldim.
Tamam.
Misafire yer var mı?
Gel. <laughs> Şaka yapıyordum, hadi gel.
Ee, kanka bir gelsene. Açık tut orayı.
Gelirim. Tamam.
Dur orada. Gel şuraya. Bak kanka sen buna dönüşeceksin.
Gel.
Bak buradaki şeye dönüşeceksin. Şeytan mıdır, melek midir? Aç şu kapıyı.
<laughs> Şimdi.
Ya.
Bu daha güçlü kanka. Dur bakayım.
Bak seni bitiririm. Orada.
Bitiremem. Abla kadabla bla bla.
Yani hadi aç kapıyı, aç aç. Mekanını gezeceğim.
Tamam. Gel açayım. Aç. Oğlum kapanıyor. Ha tamam açtım. Şuraya bla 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 bla. <laughs> Kanka tamam tamam.
Yapma yapma.
Tamam yapmayacağım bir daha.
Videodayız bak ya, videodayız, videodayız.
Tamam.
Bu da olmaz bir video.
Tamam gel. Tamam. Videoda şakalık çok iyi olur.
Kapıyı açık da. Olur ne olmaz.
Ya yazıyorlar da.
Hadi. Kanka bir gelsene aşağı kata.
Evet. yirmi beş lira yükseltici var. Silah zemini, mimini, gemini.
Kanka bir gelsene aşağı kata. Gelsene benim mekana bir. Kanka o tek atıyor bu arada. Onu da bir.
He bu böyle mi?
Za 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 za.
He o. Kanka şimdi savaşa gel. Bekle şu parayı çek. Kılıcı al. Şimdi ayvayı.
Hop dur dur dur.
Hacı.
Hile. Seni.
Kap.
Gel seni V S'ye çağırıyorum.
Tamam geliyorum hadi lan. Kesin güçlü şey al. Hadi gel.
Ne aldım ben şimdi? Sen beni görmedin daha.
Aha gördüm. Bekle iyi de ben de bir şey alacağım. Ben de bir şey alacağım. Ben de bir şey alacağım. Hadi bakalım. Şu on bir K'yı al seni.
Bak.
Dur bekle ben de alacağım. Çok güçlü bir şey alacağım. Evet. Nerede şimdi?
Güzel. Güzel çalmışsındır.
Evet dört.
Bak. Kılıcı bak. Aga, aga çok iyi. Bak bak bak. Kanka kılıcınıza bak. Bak bak bak. Bak yeter gibi geldim. Arkadaşlar ben Poyraz diyorum.
Geldi. Bekle, on K'ya bir şey alacağım, geliyorum bekle. Alıp geliyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar ben like'ımı koyuyorum. Ne?
Evet arkadaşlar, biz V S'yi attık. Ben yendim tabii ki. Başka kim yenecek?
Hayır yenmedi arkadaşlar.
Tek attım çünkü.
Biz bir yapmadık.
Kanka bana ne, sen yeni kılıç aldın.
Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tipime, tipime bak. Bak.
<laughs> O nasıl?
Ha sen kendin.
Oğlum ben meleğim, görmüyor musun?
Hadi gel.
Melek gibi bir şey oldum.
B S'ye Akşam
Melek gibi. Ben de yay aldım. Ben de yay aldım. Hadi bakayım. Hadi yay V S'si.
yayla pes yok kılıçla.
Yay V S'si. Nerede?
Hayır yapmaz.
Hadi bakalım. Kanka.
Abi başka benim alacağım bir şey kalmadı ki. Ben ne yapacağım şimdi?
Kanka prolar, prolara sataşma.
O ok V S'si hadi varım. Ok V S'sine varım. Ok V S'si.
Tamam.
Aldım okumu. Okumu aldım. Hadi. Hadi gel ulan. İki vurursam ölürsün. O, bu ok çok güzelmiş.
Kanka benim ok daha havalı bir şey.
Aga sen benim okum daha dur.
Parayı çekeyim bekle.
Şuraya dur da koy.
Oğlum biz Taygan'ı yapmaya biraz daha geçiyor ya. Bu video on dört dakika oldu. Yüklemesi zor olacak bak. Zor oluyor böyle videoların yüklemesi.
Ha, hadi gel kanka gel.
Hadi kanka yenildin sen. Uçabiliyorum artık.
Lan gelsene bir.
Kanka uçabiliyorum artık. Bak sen. Bana bak. Kanat aldım.
Arkadaş götünü bak. Dur dur dur.
Hadi. Ok esas hadi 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 hadi. Oğlum ben okta çok kötüyümdür. Vay. Bu okun taktiği arkadaşlar. Sağ sola açın. Evet. Bak bak hileciye bak.
Buradan bak. Ece bana vuramadın mı?
Hadi görüşürüz.
Yazık.
Oğlum bu ok çalışmıyor. Düzgün yere gitmiyor.
Canım Bak kaçtı kaçtı. Like atsın, bu diyenler hiçbir şey yapmasın. Kanka senin mekana baskın altında. Aga aga aga. Aga gördüm.
Hah, kanka gel adamlara savaşa gidiyoruz.
Hadi geliyorum ben okla sen. Kıpçınla.
Bak şu adam yeni başlamış.
Çok.
Poyraz olarak ona saldırmayacağım. He, şimşek mi bu?
Kanka adam.
Kanka bunu kes ya.
Kanka.
Ya. Hadi bakalım, aldım o adamı.
Adamın ne yaptı öyle be, ben zehirimi gireceğim.
Kanka tabancayı aldım, kaçıyorum.
Sen de ben kilo sen.
Kestim şu adamı da. Oğlum şu an kill me yapıyorum. Follow me.
Ama ben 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 ne olarak
Adamı oyun oynattırmıyorum şu an kanka. Kılıcım bayağı güçlü.
kanka geliyor.
Evet, çok da vurmuyormuş lan tabanca. Salak yanlış silah almış. Hop. Evet adamı kestim şimdi. Adamı bir daha öldürmeyeceğim, canım sıkıldı.
Tabancayı alacağım. Dur. Oo, tabanca da bir şekil var.
Tabanca şekil, önümden çekil işte.
Tabanca. Tabanca. Biz de çekiliz karşıya. Bizim
Durdum yanlışlıkla. Ha devam ettirdim.
arkadaş
Kanka. Kanka o adam oyundan çıkacak en son. O kadar sinirlendirdik.
çıksın.
Reset çekeceğim direkt.
Aga! Şimşek kılıç aldım. Çok mutlu.
Kanka ben reset çektim. Mekana gitmek için. yirmi bir K hadi bak.
Hadi şimşek kılıcı aldı. Acil o şimşek kılıcını ondan çalmamız lazım.
Çalmamız lazım direkt. Direkt alamadı, çal. yirmi beş yüz şunu al.
Birazcık
on bine bir tane daha bir şey var, onu da alayım. Bakın burada en iyi işe yarayan şu kıyafet bir tek. Yayı o kadar işe yaramıyor. Okus pokus.
geliyor.
Evet on yedi dakika kanka. Bence burada bitirek mi?
Kanka.
Videoda her şeyi gösterdik. Kanka.
Arkadaşlar arkadaşlar demiyoruz.
Evet. Ben diyorum arada kanka hadi. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğiz çünkü bitmek üzere oyun. Bir üst kat daha yapınca bitiyor. Yani o kadar bir şey kalmadı. Bir dropper on iki bin beş. Evet ha video bitecek. Bir üst kat daha yaptım mı video bitiyor. Ama onu da üç dakikada yapmamız gerekiyor.
Oyun kas. Mert. Mert yine gitti ya. Açtım. Hı hı. Woohoo! <laughs> Mert.
Nasıl? Ben size kılıç
Kanka bir şey olmaz ya. Herkesin başına gelebilir.
başına kılıçtı. Ölmek başına gel.
Evet, sen benim mekana giremezsin ki kanka. Evet. Kanka videoyu bitirek mi ne diyorsun yani? Oyun bitti. Başka alınacak bir şey yok yukarıda. Hadi gel bitirek. Yanıma gel.
Ya nasıl? Tüm malzemelerimi çaldı.
Bekle geliyorum dur. Adam çıkamayacak mı?
Ahmet.
Kanka gidemez ki adam hiçbir yere. Aldım. Hadi gel.
İyi yap. İyi.
Hadi sen de kıyafetini al da videoyu bitirek. Alınacak başka bir şey kalmadı bende.
Üst katta var, üst katta var.
Kanka orada da çok güzel şeyler yok ki. Bunları bir alayım ben ya. Bunları bir alayım ben. <laughs> Şu kıyafeti de alayım. Bu daha iyi mi? Seninki daha iyi kuruyor. Kanka çalıyorum ama sıkıntı olmaz değil mi? Sihir tırpanı.
Al ya canım sağ olsun.
Kanka. Şimdi gel video. Gel üst katta çok bir şey kalmadı. Video yirmi dakika oldu. Hadi gel bitirek. Gel. Gel.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Zombi bitirdi.
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Mert. Oğlum niye reset çektin?
Hadi zombi. Zombi.
He. Gel. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Gel. Neyse arkadaşlar. Lan. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen gelin. Ben de geleceğim.
Evet.
Lütfen like atın.
Evet.
Sizleri seviyoruz ve hadi bay bay.
Evet. Bye bye.